Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş. Bugün tombik bir kız olarak genç büyük beden kombinlerimi sizinle birlikte gözler önüne sereceğiz. Bugün umarım severek izlediğim bir video olur. Daha önce gördün mü bilmiyorum ama geçen sezondan işte ne bileyim yakın zamanda çıkardığım kıyafetlerden giyeceğim. Birisi bu arkadaşlar. Bunu yerel bir butikten almıştım. Aşırı güzel, aşırı rahat bir elbise. Böyle likralı. Zaten bu elbiseme aşık olmuşum. Hatta bana diyorsunuz ki dolapta falan satmayı düşünüyor musun? Satmayı düşünmüyorum çünkü çok giyiyorum. Hatta linç yemiştim. Sen bu elbiseyi nasıl 3 kere giyersin diye. Neden giymeyeyim ki? Benim milyon dolarlarım yok. <laughs> Evet, böyle bir elbise. Bu arada altında korse falan yok. Kötü görünüyorsa özür dilerim. Ama izlemeyip çarpıya basıp başka bir kızın kanalına göz atabilirsin. Bence bunu yapabilirsin aşağı kötü yorum yapmadan önce. Böyle bir elbise arkadaşlar. Düşük omuz, omuzları açık. Ben bunu kendime yakıştırıyorum. Ne kadar göğüslerim sarkık olsa da, bu ne kadar size batsa da ben böyle mutluyum. Estetik paramı karşılayacak olan varsa DM'den bana yazabilir. Göz zevkimi bozuyorsun. Al şu parayı git göğüslerini yaptır derse seve seve onu sokak hayvanlarına mama için bağışlarım. Ama bence keramet güzel bakan gözde. <laughs> Öyle. Evet, 24 yaşında genç bir kızım. Ne kadar bana o 50 de gösteriyorsun deseler bunu kimse değiştiremez. Kilolu olduğum için ya da kapalı giymediğim için ya da senin alıştığın şeylerin dışında konuşup cevap verdiğim ve senin sıfır beden arkadaşlarımda görmeye alıştığın şeyleri bulup üzerime giyip hatta kızlar alın bakın ben bunu giyiyorum siz de bunu giyin dediğim için özür dilerim mi demem lazım? Hayır, bunu dilemeyeceğim. Çünkü her genç kızın bu Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde her genç kızın benim gibi giyinmeye hakkı var. Siz istiyorsunuz ki sofra bezi giysin otursun. Bu anneanne penye donlarından giysin otursun. Böyle bir şey yok. Neden? Hani zaten şu moda sektörüne aşırı sinirleniyorum. Anca anca böyle bir şeyler olmaya başladı ama hala böyle ne bileyim genç bir kızı, kilolu bir kızı anneanne gibi giydirmeye çalışan firmalar var. Ve bana da böyle birkaç tane teklif geldi. Hiçbirini kabul etmedim. Kusura bakmayın ama ben giymediğim hiçbir şeyi size pazarlayamam. Ya da ne bileyim size alın bunu diyemem. Evet, güzel kombinlersen o anneanne şey güzel olabilir. Ama öyle şeyler var ki bana diyor ki işte sen bunu giy. Bu parayı da al. Çek bırak. Ben bunu yapamam. Bu kötülüğü kimse bana yaptıramaz. Kusura bakmayın. Buradan da o firmalara söyleyecek pek bir şeyim yok. Umarım bu sektör gelişir ve biz de başlarız. Bence gayet de iyi yol aldık. TikTok'ta falan görüyorum. Harika güzel kızlar var. Hatta birkaç tanesini takip ediyorum. Kıvırcık saçlı bir kız var. Onu buradan çok sevdiğimi söylemek istiyorum. İzliyorsa selam. Evet, bu elbisem de dediğim gibi 2X large ama çok güzel.
Ben beğendim. Şimdi geçelim sıradaki kombinime. Şu an belki <laughs> görmüyorsun ama üzerimde gözlük silme bezleri olur ya böyle kadifem, trak, yumuşacık. O kadar güzel haki, böyle acı yeşil, petrol mavisi mi deniyor buna bilmiyorum. Öyle bir elbise var. Ben çok beğendim. Bu da gene trendyolmilla ve L beden. Böyle esnek. Bakın esniyor. Çok güzel. Aşırı beğendim. Trendyolmilla hem ucuz hem de bazı bedenleri oluyor. Almadan önce şuna dikkat edin. Örgü kumaş diyorsa likralı oluyor. Evet arkadaşlar, üzerimde Trendyol Mila'nın sürekli gösterdiği ama kimsenin almaya cesaret edemediği salaş elbisesi var. Ben bunu çok korkarak aldım ama bence boyu falan yerinde. Ben bunu böyle evin içinde, atıyorum markete, bakkala, çakkala giderken giymek için aldım. Şöyle döneyim. Etiketi de hala üzerinde olması lazım. Koparmış mıyım? Ha, burada. <laughs> Durun koparayım. <laughs> Bendeki L beden. Şöyle göstereyim. Netle. Aşırı rahat bir elbise arkadaşlar. Şu iç çamaşırından dolayı hemen birazcık sıktı gibi görünüyor ama bakın. Şöyle esnek. Bence çok rahat bir elbise. Bunun başka renkleri de var ama dediğim gibi cesaret edemediğim için almadım. Kolları falan da bence mükemmel. Şöyle pliseli kollu bir elbise. Siyahı falan da var. Yani günlük dışarı çıkmak için de giyilebilir. Ben beğendim. Bunun da fiyatı 50 lira gibi bir fiyatı vardı. Bence tam baharlık. Benim hoşuma gitti. Bu arada bu sadece Türkiye alışverişim için. O işbirliği olanı Mayıs'ın ortalarına doğru çekmeyi düşünüyorum. Fikriniz olsun diye bu elbiseyi sizin için aldım ve denedim. Teşekkürler. Şimdi geçelim sıradaki elbiseye. Arkadaşlar sıradaki elbisem de gene Trendyol Mila'nın bir elbisesi. Aşırı büyük bir elbise, geniş bir elbise. Şöyle sırt dekoltesi var. Şu an iç çamaşırım görünüyor. Bu da üzerimdeki de L. Dışarıya giyer misiniz bilmiyorum ama sanırım ben 20 kilo vermeyince giymem. Şimdi bu pembe elbiseyi giyince aklıma şey yorumu geldi. Bildiğiniz üzere ben resim attım ve bana pembe kilolu kızlara hiç yakışmıyor dediler. Bence gayet tatlı oldum. Ya bu yakışmıyor kavramı çok saçma geliyor. Ben şu bıngıldağımla mutluysam bence sana çok <laughs> affedersin ama pok yemek düşer.
Göz zevkiymiş ya. Allah aşkına bırakın ya. Neyin zevki? Kaslı çocuklar geliyor yani hani ben demiyorum ki ne olur üstünü çıkar biraz izleyeyim. <laughs> Çok saçma. Bunu da böyle bir hırkayla kombinledim. Bildiğiniz üzere bu hırkam da Waikiki'den. Bu da XL'ydi sanırım. Elbisem de L. Aşırı tatlı, aşırı minnoş. Çok tatlış bir elbise oldu. Böyle şey böyle hanım hanımcık ama dediğim gibi plaja falan gitmek için de çok çok uygun bence. Severek alabilirsiniz ballarım. Bu arada <laughs> yaz geldiği için artık beni pek pantolonla görebileceğinizi sanmıyorum. Ne kadar bacaklarım selülitli olsa da, ne kadar çoğunuzun görmek istemeyeceği bir portföyde olsa da ben bacaklarımı saklamak istemiyorum. Allah'a şükür 24 seneden beri beni yarı yolda bırakmadılar ve bundan sonra da bırakmazlar diye düşünüyorum. Yani temennim o yönde. Sokakta kilolu olup ne bileyim şort, etek, elbise giyen insanlara öcü görmüş gibi bakmayın, yalvarırım. Tamam hani nasıl derler, bazılarımız özgüvenli. Ama <laughs> mesela şey, Melis abla senden gördüm ve etek aldım. Melis abla senden gördüm ve şort aldım. O kadar küçük kardeşlerim var ki hani böyle 17'sinde, 15'inde, 13'ünde. Ya lütfen insanları yargılamayın. Buradan erkeklere de söylüyorum. Mesela beni izliyorsun. Kızlarımıza da büyük iş düşüyor. Mesela senin 15-16 yaşında bir erkek kardeşin var. Ona de ki lütfen kilolu bir kız gördüğünde onunla dalga geçme. Bunu söyleyin ya. Allah aşkına insanlar artık sindirmekten, ne bileyim o çok açık falan demekten, bu ne böyle ya falan demekten bırakın ya, demeyin öyle şeyler. Fethiye'ye gittiğimde işte AVM'de indim. Taksi durağı var. Taksi durağında da bir adam. Ama böyle 65'lerinde falan böyle zayıf bir adam, böyle tahta kurusu kadar. O kadar çirkin. Tahta kurusunu bilirsiniz az çok. Şimdi şey alacaklar. Aa sen de insanları hor görüyorsun. Benim insan olduğumu da unutuyorsun. Biri bana zarar verdiğinde ya da bana bir şey söylediğinde benim de savunmaya hakkım olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ben geçerken yanından ne dedi biliyor musunuz? Tadım kaçtı ya, şuna bak. Ben artık yemek yiyemem. Bok ye. Bokunu ye. Çok affedersiniz ama bu nasıl bir şey ya? Ben senin torununun çocuğu yaşındayım. Ne demek sen bana böyle bir şey diyebiliyorsun? Ne kadar kırıcı, iğrenç bir şey. İnsanları gerçekten dışarıda konuşurken duymaz diye konuşuyorsunuz ama insanları ne kadar böyle tiksindirdiğinizi bilmiyorsunuz. Ve ben döndüm baktım şöyle.
Çok garip ya. Gerçekten konuşmak istemiyorum. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Sizin de kızınız, evladınız var. Sizin de ileride bir şeyleriniz olacak. Lütfen böyle davranmayın. Dostlarım, üzerimde aşırı rahat bir gömlek var ve crop. Şöyle göstereyim. Bu da gene Trendyol Milla'dan. Kolları falan da kasmıyor. Ve altında şu pantolon olarak gördüğünüz şey aslında Trendyol Milla'nın şalvar adı altında çıkardığı şey. O kadar rahat ki. Şöyle göstereyim. Paçaları lastikli. Ben çok memnun kaldım. Çok rahat bir pantol. Aşırı rahat. Bence çekinmeden alabilirsiniz. Hepsi L bu arada. Dediğim gibi kendim giymediğim hiçbir şey linke koymayacağım. Hani o yüzden zorluk çekmezsiniz. Hem web linkini hem de Trendyol'un kendi uygulama linkini bırakacağım. Böyle çok tatlış bir kombin oldu. Şey böyle tam pikniğe falan gitmelik ya da ne bileyim böyle mayonuzun üstüne giymelik bir gömlek. Ben gömleği çok sevdim. Ama bir tık böyle kolunu kaldırınca sütyenin görünebiliyor. O yüzden içine yarım atlet falan giyilebilir. Ben böyle düşünüyorum. Burada da bir tane kız var. Böyle fenomen biliyorsunuzdur belki. Böyle bayağı insanlar eleştirdi. İşte göbeği olan kızlar diyor, böyle konuşuyor. <laughs> Crop giymesin. Ekmek hamuru leğenden taşmış gibi oluyormuş. Sana ne? Sana ne? Ekmek yiyesin mi gelmiyor? Yeme. Benim yüzümden ekmek yiyesin gelmiyorsa yeme. Yani şu kadar pencerede görünüyorsa ne oluyor? Hani yandan bak, evet göbeğim var. Var da yani benim <laughs> senin beyninden daha büyük göbeğim. Evet, bunu kabul ediyorum. Ama bu senin mideni bulandırmamalı. Nasıl bir insan topluluğundan geliyorsun ki ve kızın böyle 2 milyon ya da 1 milyon takipçisi var. Yani o kızı takip edenlerin aklından şüphe ederim. İnsanlara saygısı olmayan birinin fenomen olması beni gerçekten sinirlendiriyor. Aslında biliyor musunuz, böyle fenomen olmak da bir böyle devlet şeyi gibi. Nasıl denir? Sorumluluğu gibi. Devlet başkanı gibi düşün. İnsanlar seni örnek alıyor. Senin yaptığın şeyleri yapmaya çalışıyorlar. Hani bu algı çok yanlış ve kızın bu paylaşımında 1 milyon mu? 290 bin mi? Hatırlamıyorum. Bayağı yüksek bir rakam var. Yani sayı var. Çok saçma. Gerçekten çok saçma. Özür dilerim ama ne kadar birini severseniz sevin uyarmalısınız. Hakaret boyutunda değil. Ama yani kilolular hakkında yaptığı şey çok iğrenç. Evet, üzümlü keklerim, böyle bir kombinle karşınızdayım. Bu da crop bir bluz. Gene bunun da renkleri var. Ben pembesini seçtim. Çünkü pembe rengini gerçekten seviyorum.
Bu da Trendyol Milla'dan ve L beden. Aynı zamanda eteğim de XL. Bu da Waikiki. Bence gayet tatlış. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ya zaten böyle burasının açık olması böyle ayrı bir hava katıyor. Yakası da çok dar değil. Ayrıca bu Nike'ın sporcu kıyafetlerinde şöyle parmak yeri var. Bunların da parmak yeri yapmışlar. Şöyle göstereyim. Aşırı likralı bir kumaş. Aşırı rahat. Bence bununla istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Ben çok beğendim. Tabii içine sütyen <laughs> olarak daha desteksiz bir şey seçerseniz daha iyi duracağına eminim. Ama ben böyle de çok beğendim. Bunun da fiyatı 30 ya da 40 gibi bir şeydi. Koyuyorum. Bu arada en beğendiğiniz kombin hangisiyse aşağıya lütfen yazın. Ya da Melis bunu bununla giysen daha güzel olur diye düşündüğünüz şeyler varsa lütfen aşağıya bekliyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Patenci eteğini bildiğiniz üzere bize yakıştırmıyorlar ama bence göbeğimizi gizliyor. Mesela bir şort giydiniz, tamam mı? Şort böyle oturacak. Göbek daha belirgin olacak. Şortun boyuyla etek boyu aynı olsa bile etek giyince kötü olduğunu düşünen bir tayfa var. Şort giysen her şey mükemmel ama etek giyince işler bozuluyor. Neden bilmiyorum. Şortun beni yani göbekli insanları daha kilolu gösterdiğini düşünüyorum. Yani benim gibi düşünen var mı bilmiyorum ama etekten daha çok rahat ediyorum. Yani şorttan daha çok rahat ediyorum etekte. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama bu kombini de çok beğendim. Evet dostlar, son kombinimle karşınızdayım. Bu etek de gene Trendyol'dan. Aşırı tatlı, aşırı minnak bir etek. Böyle penye, likralı bir kumaşı var. Üzerimdeki Trendyol Milla'dan, bunu da bırakırım. Bu crop değil aslında. Kıvırdım. <clears throat> Hırkam gene Trendyol'dan. Aşırı güzel. Ya resmen bu Nisan alışverişi falan olabilir bayram önü. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Etekle aşırı rahat ediyorum. Gerçekten cepleri falan var. Ben çok beğendim. Ekran başında beni izleyen sevgili kız kardeşim. Sen de böyle giyinmek istiyorsan inan bana bu dünyaya bir daha gelmeyeceksin. Kimin ne giymesi gerektiğine başkası değil, ancak ve ancak sen karar verebilirsin. O yüzden inan bana bir kere dışarı çıksan bütün özgüvenini toplayıp devamı gelecek. Çünkü gerçekten bir şeye başlamak bitirmenin yarısıdır. O yüzden hiçbir şey düşünme. Sen dünyanın en güzel kızısın. Ve senden kıymetli hiçbir şey yok. Bunu hiç unutma ve kendine çok iyi bak. Seni seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Bay bay.